Merhaba arkadaşlar, ben BABAKARO. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar, oyun baya baya artık ilerledik ve yani bu oyun gerçekten bizi tuttu. Bu tutulma sebebiyle gerçekten güzel mekanikler, her gün gelişimler oyunda e, bir görüyoruz. Bir free to play ile bu oyunu oynayabilecek bir potansiyelde olacak ve yatırımlarını yapmasının daha fazlası yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve paketler aldım. Tabii ki benim hesabımı zirveye çıkartan hangi paketler olacak? Çünkü ben bu oyunu bırakamam. Ve uzun bir süre, uzun vadeli bir şekilde ben bu oyunu oynayacağım. O yüzden arkadaşlar hangi paketler benim için en iyisi ise onları yapmaya ve almaya kararlı oldum. Ee, şimdi her ay belirli bir miktarda bir yatırımlar yapıyor herkes kendi bütçesine göre ama bazı bütçeler yani farklıdır. Şimdi beni en düşük bütçeyle ya en yüksek bütçeyi tabii ki hiçbir e, şey yok. Yani en yüksek bütçeniz ne varsa yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz kadar da burada bir şeyler yapabiliyorsunuz. O yüzden bir şey diyemem. Yüksek yatırım yapanlara istediğiniz paketi satın alabiliyorsunuz. Ama biz az para harcayan bir oyuncu birkaç tane paket gerçekten yani böyle bizim bizim dengelerimizi alt üst eden bir paketler var gerçekten. Bu bizi zirveye çıkartan, ya biz çok daha erken yeni oyuncular özellikle daha erken bir şekilde T beş aşma sebebi veya hatta V I P seviyemiz ve hatta ve hatta ben size böyle bir şey söyleyeyim. Sürekli çarkları oynayan e, bir paketler var ve bunları size anlatmak istiyorum. İlk başında ben size bunu söyleyeyim. E, bu şanslı paketler ya bu şanslı anlar inanılmaz güzel paketlerdir arkadaşlar. Bunları kesinlikle almalısınız. Yani insanın şansı var tabii ki. Buradan da bin mesela altı yüz elli iki. Bazı paketler gerçekten inanılmazdır. Bu paketlere geçelim bakalım, bahsedelim bu paketlerden neler var. Şimdi arkadaşlar paketlerin kısmında birçok paket var. Burada aylık bilet ve haftalık bilet var. Şimdi bunu her gün mesela aylık paketlerimizde bir şeyler var arkadaşlar. Aylık paketler ilk satın aldığımız paketlerdir. Bunlar yüz doksan iki lira, yüz doksan dokuz lira ki yüz on iki liraya geliyor arkadaşlar. Yani indirim, indirimli paketlerimiz geliyor. İndirimli paketler oyun kendi içerisinde az para harcayan oyuncular biraz daha sıkı bir şekilde oynaması için böyle bir paketler veriyor. Mesela iki yüz T L değerindeki bir paketi yüz yirmi T L ile satın alabiliyorsunuz. Ve bu paketleri gerçekten değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bence değerlendirmelisiniz. Yani bu oyunu uzun vadeli oynuyorsunuz. Bunlar çok önemlidir.
Şimdi oyunun başında biz birçok şeyi eksik yaşıyoruz. Birçok şeyi eksik yaşıyoruz derken komutan toplama komutanlarımız yüksek değil. Askerlerimiz T beşi açamıyoruz. Karşıdaki arkadaşlarımız ya dostlarımız ya düşmanlarımız T beş açıyor. Ve birçok paketin önemli olduğunu, ucuz ve önemli olduğunu ben size söyleyeyim. Burada aylık biletler var, haftalık biletler var. Aylık bilette böyle bir şey var. İlk satımızda, satın aldığımızda bu yüz yirmi T L'lik bir pakettir. Tabii ki bunu da bu fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. Satın almalısınız. İlk seferinde bin beş yüz imparatorluk sikkesi veriyor ve her günde burada üç yüz imparatorluk parası, yirmi tane on binlik kaynak, beş yüz tane beceri puanı, üç yüz bin bir T P kitabı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu paket inanılmazdır. Bu paket biraz ucuz. Yani yüz yirmi lira aldık bir pakettir. Tabii ki ben aldım ve bunu her gün arkadaşlar alıyorum. Yenilenme bakarsınız, yenile arkadaşlar dersiniz. Buradan yenileden yaptığınızda yüz yirmi liralık bir paket. Tabii ki yüz yirmi liralık paketlerden de bazen indirim geliyor. İkinci paketimiz yüz doksan dokuz T L ama bunu yüz yirmi liradan alabiliyoruz arkadaşlar. Bu pakettir. Toplam doksan beş bin beş yüz imparatorluk sikkesinin değerinde gerçekten inanılmaz bir paket olduğunu diye düşünüyorum. Beceri puanı, T P kitabı, kaynak ve imparatorluk sikkesi oyunun başında, oyunun ortasında ve oyunun sonunda hala bizim için çok çok önemli. O yüzden bu paketi de almanızı kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Bu iki paket hesabı oyunun başında tam bambaşka bir yere götürüyor. Yani burada iki yüz T L yatırıyorsunuz ama bunu gerçekten inanılmaz bir şekilde bir geri iade verimi alabiliyorsunuz. Yani geri iade verim derken arkadaşlar biz her gün beş yüz, buradan da üç yüz, yani toplam sekiz yüz imparatorluk sikkesi, aylık yirmi dört bin yirmi beş bin bir imparatorluk sikkesi değerinde her gün elli tane on binlik kaynak, yani her gün neredeyse beş yüz bin bir kaynak, her gün arkadaşlar bin yedi yüz bir beceri puanı ve her günde sekiz yüz bin bir T P kitabı. Bunlar oyunun başında bizim kahramanlarımızı çok çok daha yüksek seviyeye getirecek. Günlük özel paketler. Bunu bir az para harcayan tabii ki günlük bunu alabiliyor bir kişi. Free to play alır mı almaz mı bunu bilemiyorum. Bu sizin kararınız tabii ki ama ben size en güzelleri söylüyorum. Bir free to play alamaz ama bir az para harcayan ya para harcayan, az para harcayan isterse bir tanesini alabiliyor, isterse hepsini alabiliyor. Para harcayan da bütün paketleri alabiliyor. Çünkü burada komutanları değiştire değiştire her komutanı fullleyebiliyorsunuz ve güzel bir pakettir arkadaşlar günlük özel. Özel hediye kaynaklar. Bu özel hediye kaynaklardan arkadaşlar mesela yüz dolarlığıyla iki bin, bak elli tane beş yüzlük bir V I P puanı veriyor. Yani yirmi beş bin bir V I P puan yüz doların değerinde arkadaşlar. Ya böyle dört bin yüz altmış dokuz T L'nin değerinde sekiz tane on milyonluk kaynak veriyor arkadaşlar. Yani seksen milyon kaynak, elli bin imparatorluk sikkesi, on iki tane sekiz saatlik ve buradan da tabii ki istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. iki yüz altmış tane materyal için mi, yoksa, e, materyal hızlandırması için mi, yoksa bunlar mı, yoksa diğeri. Artık bu sizin kararınız, hangisi alıyorsunuz. Bu paket free to play, low spender işi değil. Bunlar pay to win'ler ya para harcayanlar olabiliyor. Burada bir paketimiz var. İmparatorluk Görkemi. İmparatorluk Görkemi iki komutan çıkabiliyor arkadaşlar oyunun başında. Bir Leonidas çıkacak, bir tane Mulan çıkacak. Bu paketlerden hangisi satın almak istiyorsunuz alın. Çünkü okçu oynamak isteyen bir kişi bu paketi almalı kesinlikle, Mulan'ı çıkartmalı. İlk paketi kırk bir T L ve diğer paketler oldukça daha yavaş yavaş yükselecek fiyatlarımız veya hatta burada Leonidas'ı çıkartmak isteyen arkadaşlar da buradan bunu yapabiliyor. Kahraman büyümesi. Arkadaşlar kahraman büyümesi güzel bir pakettir. Ama bu az para harcayan bir oyuncu bunu yapabiliyor mu bilemem. Yani az para harcayan bir oyuncu bin, binde bin bir değerinde bir paket yani olmaz. Buradaki üç bin sekiz yüz ya üç bin sekiz yüz bir bütçe varken bin değerindeki bir paketi alması ne kadar mantıklı olduğunu siz karar verebilirsiniz arkadaşlar. Diğer paketimiz burada araştırmayla daha yüksek bir seviyeye götürmesi için bu paketlerin altın pakete kadar gidebiliyor ve güzeldir. iki bin, binde iki bin bir şey var. Ama benim aldığım paketler tabii ki burada bellidir. Bu ikisi günlük aldım. Haftalıkları daha almadım. Bunları belki sonra düşünebilirim. Hangisi satın almak istiyorsam. Tabii ki burada bu gerçekten inanılmaz bir pakettir. Teçhizat üretimi, çünkü ekipman eksikliği yaşayacaksınız, emin olabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bunun alması sizin için önemlidir arkadaşlar. Buradaki binaların ve araştırmaları yükseltmesi için kim alabiliyorsa bilemiyorum. İndirimli savaş paketler. Arkadaşlar oyun insanlar free to play'ler belki, yani free to play'ler bile bir şeyler alması için ya oyunda tutması için çok çok iyi, sınırsız yani bedelsiz bir şekilde para harcamadan bir şekilde ekstra ödülleri alabiliyor. Para harcayan da tabii ki her zaman farklı bir şekilde bir paketler alabiliyor. Bunlar arkadaşlar bu paketler mesela büyüme kaynakları. Burada kaynak veriyor. Oyunun başında kırk iki T L ile iki milyon kaynak, bir tane iki milyonluk kaynak gerçekten çok büyük bir miktardır. Veya hatta diğer paketleri artık siz seçebiliyorsunuz. Hangisini almak istiyorsunuz. Güzel paketler burada duruyor arkadaşlar bu paketler. Oyunu ne kadar yatıracağınız önemlidir. Mesela ben aylık iki bin T L bir paket indirimi yaparsam ya herhangi bir şey yaparsam buradaki sınırsız paketler veya hatta size söylediğim gibi burada mesela bu indirimli paket var. yüz doksan dokuz T L'ye, yüz on dokuz T L'ye, yüz yirmi T L'ye tamamen geri dönüş sağlanabiliyor size ve bu paketler inanılmazdır. O yüzden bu biletleri kesinlikle kesinlikle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar en önemlisi Bence her ay kaçırmamanız bir paket olursa bile Krallık Hazinesi. Krallık Hazinesi inanılmaz bir pakettir. Ben her ay alıyorum. Çünkü burada arkadaşlar bedelsiz oyuncular bile, yani para harcamayan oyuncular bile burada bir ton ödül alıyor arkadaşlar. Bu oldukça güzeldir. Bedelsiz bir şekilde, yani para harcamadan burada bir ton ödül alıyorsunuz arkadaşlar. Hele düşünün, siz burada bu paketi on beş dolardan satın alabiliyorsunuz ve burada on beş dolarda satın alabileceğiniz paket neler size sunuyor? Daha fazla T P kitabı, daha fazla kaynak ve beceri puanı. Buradaki mesele, örnek veriyorum, on tane dövme çekici. Bak burada dövme çekici ekipman için inanılmazdır. Buradan materyal, rastgele ekipman çıkartabiliyorsunuz. Burada bir beceridir arkadaşlar ve burada komutanlarınız için bu becerileri açabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya hatta imparatorluk sikkesi, ekipman tekrardan veya hatta komutanlar, artık hangi komutanları yapmak istiyorsunuz? Mesela burada benim bir komutan Rani Durgava, ben hiçbir şekilde beş kuruş para harcamadan sadece bu paketi alarak yüksek bir seviyeye götürmüşüm. Bunu da size gösteriyorum. Burada kaynaklar ve diğer ödüller gerçekten inanılmazdır. Bu paketi bence oyunun başında, oyunun sonunda, oyunun ortasında herkes almalıdır. Çünkü krallık hazinesi her zaman bu oyunun en karlı paketidir. Peki ben niye almamışım? Almışım. Ve burada iki çeşit bir paketimiz var. Sırada atama veya hazine avcısı. Bunların hiçbir farkı yok. Fark olan burada seviye artışı. Eğer ki bin elli T L para verirsiniz, burada siz altı yüz on dokuz T L para verirsiniz. Genel olarak her gün belirli bir görevlerle bunları satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama yok, ben para böyle dört yüz beş yüz umurumda değil. Bu paketi alırsınız, çat diye yirmi seviyeden başlıyorsunuz. Yani yirmi seviyeye kadar her şeyi alıyorsunuz ve ondan sonrası bunu alacaksınız. Benim her zaman aldığım paket budur arkadaşlar. Çünkü ben az para harcayan bir oyuncuyum ve burada bu paketi de altı yüz yirmi T L değerinde arkadaşlar alıyorum ve her ay ben bu paketi satın almaktan çekinmem. Çünkü bu paketin bana sunduğu avantajlar haddi var hesabı yok. Ben bu oyunu uzun vadeli oynayacağım ve uzun vadeli oynadığım için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden savaş bileti her zaman alıyorum ve bu görevleri günlük bitirmeye çalışacağım. Günlük, haftalık ve sezonluk görevleri atacağım. Hatta bazen mesela burada bu görevleri bitirmek istiyorsunuz arkadaşlar, yirmi yedi bin altı yüz İmparatorluk sikkesi değerinde hepsini bir anda seksen seviyeye kadar götürebiliyorsunuz. Oldukça ucuz bence ve sağlamdır. Birisi bu şeylere ihtiyacı olursa bunu da yapabiliyor.
Süre sınırlı arkadaşlar. Buradaki süre sınırlı yüz yirmi liralık bir pakettir arkadaşlar. Bu paketi bence herkes almalı. Bu pakette almalısınız. Yani krallık hazinesi bu süre sınırlı arkadaşlar. Bunlar almalısınız. Çünkü buradaki verilen paketler haddi var hesabı yok. Beceri puanı ve her şeyi verecek size. Bu paketin almalısınız. yüz yirmi T L gerçekten hiçbir şey değildir. Ama hesabınız mesela benim hesabımda eğer ki para yatırmasam dört milyona üç milyona geri güce mesela ulaşırsam bir hesap bu kaç tane paketi yani aylık iki bin beş yüz üç bin T L değerinde bir paket satın alabiliyorsa hesabı sekiz milyon dokuz milyon güçlere yükselecek. Burada bu paket Dayoçan'ın paketi, burada komutanları değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki burada Tarık, Buşra, Philip ve Theodora'yı alabiliyorsunuz. Bu paketi ben alamadım daha doğrusu. Çünkü ben az para harcayan bir oyuncuyum ve paketlere gerçekten önem ve dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu paketi alabileceğiniz ya almayacağınız sizin kararınız. Ben alamadım. Ve beni çok fazla yükseltebileceğini pek sanmam. Burada bu paket var arkadaşlar. Şanslı çekiliş. Burada materyal çıkabilecek bir pakettir arkadaşlar. Ve burada bu sikelerle bazı şeyleri satın alabiliyoruz. Bu paketleri artık satın almak istiyorsunuz. Tek türü üret ve buradan da artık bu paketleri alabiliyorsunuz. Bu paketler daha doğrusu materyal ve ekipman üzerine çalışan bir şeydir. Oyunun başında size güç katamaz ama olabilir. Mesela burada arkadaşlar ne kadar paket alırsınız burada sayılır arkadaşlar ve mesela yirmi beş bin yirmi beş bine kadar mesela satın alabiliyorsam burada bana bunları veriyor. yirmi tane kafa, burada herhangi bir komutan, dört tane iki bin beş yüz beceri puanı ve bunlar. Onlar artık ne kadar yatırım yaparsak burada onlar olacak. Diğerlere gerçek gelirsek arkadaşlar. Burada oyunun başında bir büyüme fonu var. dört yüz on dört liralık bir paket. Bu büyüme fonu kesinlikle almalısınız arkadaşlar. Özellikle oyunun başında birisi Attila ya Richard çarkıyı oynamak istiyorsa ve belediye binası yüksekse ya kasaba merkezi yüksekse bu paket kesinlikle ve kesinlikle almalısınız. Çünkü burada seksen iki bin imparatorluk sikkesi size veriyor ve seksen iki bin imparatorluk sikkesi size çok güzel bir yerlere götürecek arkadaşlar. Kahraman seferberliği de buradan arkadaşlar artık hangisi yani marş nişan satın al, burada bu sikkelerle satın alabiliyorsunuz ve komutanlarınızı ya kahramanlarınızı seçebiliyorsunuz. Daha fazla kart, daha fazla komutan seçebiliyorsunuz. Hangi komutanı oynamak istiyorsunuz onu seçebilirsiniz. Almak mantıklı mı? Bunu siz karar veriyorsunuz. Ama beni tekrardan söylüyorum, beni zirveye çıkartabilecek paketleri söylersem büyüme fonu kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar. Burada şanslı çekiliş değil, savaş biletleri kesinlikle ve kesinlikle burada krallık hazinesi, burada süreli e, sınırlı ödül, Ve buradan da bu iki, bu iki paket krallık hazinesi ve süreli sınırlı gerçekten benim için çok çok önemli. Buradan da aylık biletler beni çok yüksek yerlere götürebiliyor. Buradaki bin sekiz yüz iken arkadaşlar aylık biletlerim üç bin sekiz yüz, üç bin sekiz yüz yirmi sekizde bir değerinde ve bunları paketleri satın alabiliyorsunuz. Bazen de şanslı paketler size çıkacak arkadaşlar burada ve bu şanslı paketleri de alırsınız. Hesaplarınızın değerleri çok çok daha yüksek olacak ve daha hızlı bir şekilde gelişebiliyorsunuz. Arkadaşlar umarım bu video tamamen faydalı olmuş olabiliyor. Yeni oyuncular ve eski oyuncular fark etmez. Herkes bu paketleri kesinlikle kesinlikle aylık satın alabiliyor. altı yüz T L, dört yüz T L'yi bir seferde ödeyeceksiniz ama aylık tamamen yani maksimum harcayabilecek bir insan bin beş yüz lirada bu hesabı ayrı bir dünyaya götürebiliyor arkadaşlar. bin lira bir değerinde paketlerden bahsettim. Sadece krallık hazinesi ve aylık biletlerinden bahsediyorum. Diğer paketlerde tabii ki sizin tercihiniz, ne kadar hesaplarınızı yükseltmek istiyorsunuz. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa lütfen beni desteklemek için bir beğeni atmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.